Herkese selam. Neyse, önce kitap, kitapları açarak hem konuşayım hem böyle sıkıcı bir şey olmasın. Sesim böyle çünkü hastayım. Klima çarptı maalesef ki. Bu neymiş? Kalemlerim. Neyse, ben K P S S'ye hazırlanan, atanmaya çalışan her Türk <laughs> gencinden biriyim. Şu kalemlerim önemli. Sizin için tekrar kutusuna koyacağım ama ihtimalle şu şekilde. Neyse. Ben ilk defa hazırlanıyorum. İnşallah ilk ve son K P S S'ye hazırlanışım. Ve tahmin edersiniz ki temelim hiç olmadığı için şöyle birkaç araştırıp kendim araştırdım. Ee, reklam falan değil. Ah, kendim aldım. Kitap aldım. Önce hangi kitapları aldığımı göstereyim. Şöyle. Birincisi, şöyle bir kitap şeye çekilmek yok mu? Tek çekilmemiz. Neyse, başlayayım. Şöyle Yedi Temel Adımda Matematik diye bir kitap aldım. Çünkü temelim, matematikte temeli olmayanlar için yani önerilen kitap buydu. Ve ben de bu kitabı aldım. Onun bir de e, problemler ve sayılı, sayısal mantığını aldım. Yani bu iki kitap şeklinde ilerleyeceğim. Sonra e, zaten Mehmet Hoca'nın e, YouTube'da da şeyi var. Videoları var. Ücretsiz bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Ben bunları bitirdikten sonra ya da beraber devam eder miyim bilmiyorum. Hani şu kırmızı kitabı bir, bir tık yarılayıp ya da ortaladıktan sonra o video, aslında videolara başladım ama gerçekten vid- videoda çözebiliyorum ama soruda çözemiyorum. Ya çok tuhaf. Sonra tarihe zaten başladım kendim. Başlayabildiğim bir <laughs> ders olduğu için başladım. Ahmet Hoca ile başladım. Çok memnunum, gayet memnunum. O yüzden onun tarih soru bankasını aldım. Video ders notlarını almadım çünkü ya dediğim gibi çok kitap almak istemiyorum. Bitirip bitirip kitap alacağım. Zaten e, şey yapıyorum. Onun da video ders notlarını izliyorum. Tabletimden şu göstereyim mi bilmiyorum. Notlar kısmından bayağı bildiğiniz şöyle. Hani videolarını izleyip şu şekil notlar alıyorum. Gösterebilir miyim? Bu şekil notlar alıyorum. Bilmiyorum yeterli olur mu? Sanmıyorum ama deneyeceğim. Olmadı alırım video ders notunda. Soru bankasını aldım dediğim gibi. Bu şekilde. Bugün kütüphane, şu an kütüphaneye gidiyorum. Çıkacaktım yani. Dedim ki böyle bir video çekeyim ama sesim çok kötü. Yani benim kulağıma gelen ses çok kötü şu an. O şekil kütüphaneye gideceğim. Yani matematiğe bir tık giriş yaparım çünkü bir yerden başlamak lazım. Böyle bir video çekmek istedim.
Evet, kütüphanede belki devam ettiririm ben bu videoyu. Emin değilim. Yani hiç e, o şekilde bir deneyimim olmadığı için böyle vlog çekme, video çekme falan. Deneriz beraber. Güzel olursa da <laughs> paylaşırım. O zaman ben kütüphaneye önce çay koyacağım. Çay çünkü boğazlarım çok kötü. Orada klima var. Çay alacağım termosuma. Sonra işte çantamı hazırlarım. Sonra let's go.